Oldu mu? Açık sormak gerekirse CHP'den bir vekil geçecek mi?
Hasan Bitmez hepimizin çok sevdiği, çok değerli bir siyaset arkadaşımızdı. Maalesef bütçede ilk konuşmasını yaparken konuşmasını tamamladı ve düşerek bir kalp krizi geçirdi. Bütün çabalara rağmen de kurtarılamadı. Biz hem meclisteki törene katıldık hem dün İstanbul'daki cenaze törenine katıldım. Buradan bir kez daha hem ailesine, Saadet Partisi'ne, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Allah rahmet eylesin. Tabii Hasan Bitmez hayatını kaybedince iç tüzük gereğince 20 olan grup sayısı 19'a düştü ve Saadet grubunun düşmesi söz konusu. Bugün de bütçe görüşmeleri devam ediyor. Hasan Bitmez sözünü bitirip düşünce 19 kişiye inen grupta eğer Saadet Partisi sözünü söyleyemez hale gelirse bu demokrasi açısından da çok ayıp. Hele hele Hasan Bitmez'in o son nefesine kadar o kürsüde sözünü söylemeye çalışan gayreti göz önüne getirilince kendisinin hatırasına da saygısızlık olur. Biz bu grubun düşmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Bütün muhalefet partilerinin birer milletvekiliyle bir demokrasi dayanışması yapmasını önerdik. Ancak bugün saat 11'e doğru henüz bütün partilerin bu kararı alamadığını öğrendik ve 11'de görüşmeler başlıyordu. Kütahya Milletvekilimiz Ali Fazıl Kasap grubumuz adına bir fedakarlık yaparak bütçe görüşmeleri boyunca Saadet Partisi'ne katılıyor. Ve Saadet Partisi her gün 60 dakikalık söz hakkını kullanacak. Bu konuyla ilgili Sayın Temel Karamollaoğlu'yla dün akşam saatlerinde bir telefon görüşmesi de yapmıştık. Kendisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin cenaze törenlerine katılmasından ve süreç boyunca gösterdiği dayanışmayla ilgili teşekkür etmişti. Gruplarının düştüğünü de nezaketle hatırlatmıştı. Biz de üzerimize düşeni yapacağımızı söylemiştik. Cumhuriyet Halk Partisi kürsü hakkını savunur. Cumhuriyet Halk Partisi muhalefet hakkını savunur. Söz hakkını savunur. Bütçe görüşmeleri sonrasında mutlaka Saadet Partisi'ne çeşitli katılımlar olabilecektir. Diğer partilerle işbirliği yaparak yeniden grup kuracak sayıyı tuttururlar. O sağlanana kadar bütçe görüşmeleri boyunca kürsü haklarını kaybetmemeleri için bir milletvekilimizi Saadet Partisi grubunda görev yapmak üzere talimatlandırmış durumdayım.
Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.
Teşekkürler.